Dostlar, yeni bir videoda yine beraberiz. Size bu videoda sıklıkla kullanılan Fibonacci teknik gereçlerinin arasındaki farkları anlatacağım. Fibonacci deyince çoğumuzun aklına aslında Fibonacci geri çekilme seviyeleri geliyor. Ama bir yandan da Fibonacci geri çekilme seviyelerinden tepen fiyatın yukarıya doğru gittiğinde nereye kadar gidebileceğini, yani aslında o ikinci dalganın hedeflediği fiyatı hesaplayabileceğimiz bir de Fibonacci uzatma seviyeleri var. Gördüğüm kadarıyla Fibonacci uzatma seviyeleri çok fazla kullanılmıyor. Özellikle trend takipçileri kendilerine aslında engel çıkmasın diye böyle daha fiyatın gelmediği veya fiyatın yavaşlamadığı bölgelere direnç çizmekten kaçınıyor. Ben de onlardan biriyim. Çünkü oraya çizdiğimiz dirençler aslında bizim için psikolojik engeller oluyor ve fiyat oraya geldiğinde en ufak bir zorlanmada hemen nakite geçiyoruz. Halbuki böyle yapmamamız lazım. Ne yapmamız lazım? Trende olabilecek en maksimum şekilde sürmemiz lazım. Ama yine de fiyatın en azından yukarıya doğru giderken nerede döneceğini, nereye doğru aşağıya kıvrılacağını bilmek çok önemli. Çünkü eğer onu biz grafik üzerinde belirlemezsek ne oluyor? Bu sefer o dönüşlerin anlamsızlaştığı bir hale geliyoruz. Yani fiyat o noktadan döndüğü zaman ya nasıl olsa bir şey olmaz, bu ufak bir düzeltmedir, yukarıya doğru devam edecektir diye düşünüyoruz. Dolayısıyla bizim aslında şu kafa yapısına gelmemiz gerekiyor. Düzeltme bitti, yükseliş başladı. O yükseliş o itki dalgasının ikincisi. O yukarıya doğru giden o itki dalgası yukarıda hangi fiyat seviyelerinde zorlanacak onu bileceğiz. Ama fiyat da bize o engeli gerçekten gösterip dönmeden de pozisyondan çıkmayacağız. Şimdi grafikte daha detaylı tüm anlatmak istediklerimi anlatacağım. Tabii Fibonacci aslında az çok tanınan biri. Özellikle teknik analizde tradersanız Fibonacci'yi mutlaka görmüşsünüzdür, okumuşsunuzdur, hayatında az çok biliyorsunuzdur. Kendisi İtalyan bir matematikçi. Aslında çok fazla başarıları var ama en çok Fibonacci sayılarıyla ünlü. Fibonacci sayıları aslında çok basit bir şekilde kendinden önceki iki rakamın toplanmış hali ve her defasında yukarıya doğru kendinden önceki iki rakamı toplaya toplaya gidiyor. Şimdi ekrana dönelim. Hem size birazcık Fibonacci'nin mantığını anlatayım hem de biz traderlar olarak Fibonacci retracement seviyesini, yani Fibonacci düzeltme seviyesini ve de Fibonacci extensions'ı, yani Fibonacci uzatma seviyesini nasıl kullanıyoruz ve ikisi arasındaki fark nedir? Onlardan bahsedelim. Şimdi öncelikle bir euro dolar grafiği var karşımda. Türk hisse senetlerini çok açmak istemiyorum, yanlış anlaşılmalar olmasın diye. O yüzden pariteler veya yabancı endeks vadelilerden anlatacağım tüm dertlerimi. Şimdi şunu bu tarafa alalım. Burası benim favoriler kısmım. Burada iki tane Fibonacci teknik aracı var. Bir tanesi Fibonacci düzeltmesi, böyle üst üste çizgiler. Bir tanesi de trend tabanlı Fibonacci uzantısı. En üst tarafı daha eğridir bunun. Mantıken aslında hikaye şöyle.
Şuradan bir dalga çizim aracı alalım. Şu. Şimdi normalde fiyat bu şekilde gider. Bu bildiğiniz gibi aslında Charles Dow'un dalga teorisidir. Ne yazmamız gerekiyor buraya? Yeni yüksek tepe şurası. Burası da yeni yüksek tepe ve şurası da yeni yüksek tepe. Aşağı taraflar neydi? Yeni yüksek dipti. O da şöyle gider. Buraya eğer gelirse. Bunu şimdilik yazmayalım. Bu da şurası. Burası, buraya aslında yüksek dip diyebiliriz sadece. Şimdi normalde Fibonacci düzeltme seviyesi itki dalgalarına atılır. Şimdi burada iki tane dalga var. Bir tanesi itki dalgası, diğeri ise düzeltme dalgası. Şunlar itki dalgası oluyor. Neden itki dalgası? Çünkü yukarıya doğru momentumlu, ivmeli bir şekilde, itkisel bir şekilde yükselmiş. O zaman şu da itki dalgası, bu da itki dalgası. Bu tarafta şunlar da neydi? Düzeltme dalgası. O zaman bu da düzeltme dalgası ve eğer olursa buradaki de düzeltme dalgası olacak. Şimdi Fibonacci Extensions'ta, daha doğrusu önce Fibonacci Retracement'tan başlayalım. Fibonacci düzeltmesi ilk bu itki dalgasının düzeltmesini ölçmek için kullanılıyor. Bunlara bir de harf verelim. Bu A dalgası, daha doğrusu A noktası. Bu B noktası, şöyle yapalım. Bu da C noktası. Ve burası da, pardon, evet. Burası da D noktası. Hepsine isim verelim vermişken. Burası E, burası da F. Şimdi burada toplamda A, B, C, D, E ve F olarak toplam bizim 6 tane noktamız var. Şimdi bu seviyede Fibonacci düzeltmesi A'dan B'ye, C'den D'ye veya E'den F'ye çekilir. Neden? Çünkü itkisel dalgalar bunlardır. A'dan B'ye itkisel dalga, B'den C'ye düzeltme dalgası. Yani A'dan biz A'nın dibinden bir Fibonacci düzeltmesi çekip yukarıya doğru çekersek bu C'nin nerede bittiği önemli. Normalde %38, %61 ve %76 benim için, benim kullandığım en önemli 3 tane Fibonacci düzeltme seviyesidir. Bunun %50'si var, %23'ü var vesaire. Fibonacci sayıları aslında oldukça fazla. %50 bir Fibonacci sayısı değil, onu da söyleyeyim. Ama sonuçta en sık kullanılanlar %38, %61, %76'dır. Bu ne demek? A'dan B'ye dalganın toplam %38'i geri alınmış, %61'i geri alınmış, %76'sı geri alınmış. %38, %61, %76. Normalde ben en çok 61 ile 76 arasını kullanıyorum. Ama 38 de çok güçlü rally dalgaları için oldukça kullanılan ve gerçekten de fiyatın bu bölgeyi önemsediği bir düzeltme dalgasıdır. Evet, şimdi Burası şöyle olacak. Dolayısıyla biz A'dan B'ye giden itki dalgasının B'den C'ye doğru inen düzeltmesinin ne zaman bittiğini takip edeceğiz Fibonacci düzeltmesiyle. Yani burada şu bölgede bir mum formasyonu, yukarıya doğru dönen bir hacimli mum veya işte bir morning star veya bir hammer gibi ben dönüyorum artık dedirten mumlar bizim için çok önemli ve yukarıya doğru ikinci itki dalgasını, burası ikinci itki dalgası, İkinci itki dalgasını yakalamak için gerekli. O zaman biz Fibonacci retracement yani Fibonacci düzeltmesini ne için kullanıyoruz? A, B dalgasının düzeltmesi yani B, C dalgası nerede biter? Dolayısıyla C'den D'ye gidecek ikinci itki dalgası ne zaman başlar? Yani diyelim ki buraya geldi. Biz burada şöyle bir mum yapısı gördük. İşte mesela şöyle bir mum geldi. Bu kırmızı olsun. Bir düşüş mumu. Bunun yanına da aşağıya gap'li açılan ama komple yukarıya alınan bir yeşil mum koyalım. Bu mum formasyonu neydi? Bir düşünün. Evet, bu bir bullish engulfing yani yutan boğa mumu. Bir önceki kırmızı düşüş mumunu hem aşağıdan hem yukarıdan kapsıyor ve yukarıya doğru gap'li aşağı açılmasına rağmen yukarıya doğru en sona kadar alınıyor. Dolayısıyla böyle bir mum formasyonunu eğer Fibonacci düzeltmesi açısından da anlamlı bir yerdeyse, yani %61'de, %38'de, %76'daysa yukarıya doğru yeni bir hareketin fırsatı olabilir. Yani buraya da bir alış pozisyonu koyup %76'nın altına stop ve yukarıya doğru bir hedef çizilebilir. İşte şimdi burada da Fibonacci Extensions devreye giriyor. Diyelim ki düzeltme %61.8'de bitti. Biz burada long girdik. Yukarıya doğru bir pozisyon aldık. Bu hisse senedinin, paritenin, altının, gümüşün, petrolün her neyse yukarıya doğru devam edeceğini düşündük. Peki hedefi nereye koyacağız? İşte hedef de Fibonacci Extensions ile ölçülüyor. O zaman ne diyoruz? Fibonacci Retracement düzeltme için Fibonacci Extensions'ta yukarıya doğru dönen fiyatın, yani düzeltmesini bitiren fiyatın yukarıya doğru nereye hedeflediğini ölçmek için. Şimdi bu örnekte bir de Fibonacci Extensions çekelim. Önce şunu siliyorum. Şunlar kalsın. Fibonacci Extensions'ın tuşu budur. Bunların hepsi şurada aslında. Şuraya basın. Gann ve Fibonacci araçları. Burada en üstte Fibonacci düzeltmesi, onun altında trend tabanlı Fibonacci uzantısı. Yani Fibonacci Retracement ve Fibonacci Extensions. Bunların yanındaki yıldıza basarsanız da şurada bir kısa yol oluşuyor ve sürekli ekranınızda kalıyor. Şimdi bu A'dan B'ye giden itkisel dalganın düzeltmesi, yani B ve C düzeltme dalgası nerede sonlanacak diye Fibonacci Retracement'la baktık. Fibonacci Extensions'la yani trend tabanlı Fibonacci uzantısıyla da İkinci itkisel dalganın, yani C'den D'ye giden dalganın nereye kadar gittiğini ölçeceğiz. Alıyoruz, tuşa basıyoruz. Burada 3 tane nokta belirlememiz gerekiyor. Fibonacci düzeltmede 2 nokta belirliyorduk. A'dan B'ye, çünkü düzeltmeyi ölçüyorduk. Düzeltme bittiği için artık Fibonacci Extensions'ta yukarıya doğru 3 tane nokta seçmemiz gerekiyor. Tıklıyorum 1. Yani hareketin başladığı A noktası. Bittiği B noktası. Düzeltmenin de sonradan bittiği C noktası. Şimdi böyle bir ekranda biz A'dan B'ye gidip B'den C'ye düzeltilen bir fiyatın C'den D'ye nereye kadar yükseldiğini ölçebiliyoruz. Bu en çok kullanılan Fibonacci extensions'lar 1.27, 1.41 ve 1.61'dir. Şuraları şöyle bir düzeltelim. Şunu da şöyle yapalım. Evet. En çok kullanılan Fibonacci extensions A, B ve C tamamlandıktan sonra dönüş başladığında 1.27, 1.41 ve 1.61'dir. Yani fiyat yukarıya doğru C'den D'ye hareketine başladığında şuradan, şuradan veya buralardan dönebilir. Tabii bunlar hep olasılık. Yani fiyat belki buradan dönecek, belki buradan dönecek, belki yeni bir yüksek tepe yapamayacak, buradan geri aşağı dönecek. Bunu kimse bilemez. Bu sadece fiyat buraya geldiğinde eğer yavaşlıyorsa ve sonrasında price action'a dayalı kırmızı sert bir mumla dönüyorsa veya bir dönüş formasyonu yapıyorsa pozisyonumuzu kapatmakla veya işte short açmakla, oradaki bakış açınıza bağlı yükümlüyüz. Dolayısıyla biz buraya çizdiğimiz olası dirençleri hiçbir zaman tamam benim hedefim budur, ben pozisyonu kapatıyorum demememiz lazım. Eğer take profit bazlı bir sistemimiz yoksa. Ama benim sistemim bir trend takipçisi sistemi. Dolayısıyla ben buradaki seviyeleri sadece burada acaba fiyat tehlike yaratır mı diye bakıyorum ve fiyat bu bölgelerden tehlike yaratırsa bile günlük olarak kapanışta veya haftalık olarak kapanışta kendi time frame'in neyse dönüş görmeden hiçbir zaman pozisyonumu kapatmıyorum. O zaman neymiş? A'dan B'ye itkisel hareket, B'den C'ye düzeltme hareketi. Tekrar yukarıya döndüğünde de Fibonacci Extensions'la A, B, C noktasını çizip yukarıya doğru 1.27, 1.41, 1.61 takip ediyormuşuz. Şimdi şuraya iki tane fark yapalım. Fibonacci düzeltmesi. Şuraya da Fibonacci uzatması. İngilizcesini de yazalım. Fibo Extensions Fibo retracement. Şimdi öncelikle şunu söylemek gerekiyor. Fibonacci düzeltmesinde iki nokta belirlenir. İki nokta belirlenir ve C noktası nerede biter o söylenir. Tekrar söylüyorum. A'dan B'ye çekersin Fibonacci düzeltmesini. A'dan B'ye. Burada oluşan 38, 64 ve 76 da fiyatın aşağı doğru düştüğünde nereden yukarıya doğru tekrar döneceğini gösterir. O zaman burada iki nokta belirlenir. Peki Fibonacci Extensions'ta ne olur? Tabii ki Fibonacci Extensions'ta 3 nokta belirlenir. Neden? Çünkü artık Fibonacci Extensions'ta düzeltme de bitmiştir. Dolayısıyla elimizde 3 tane nokta vardır. A'dan B'ye itkisel dalga, B'den C'ye düzeltme dalgası. Biz bu 3 noktayı birleştirip C'den D'ye olası yükselişin nerede sonlanabileceğini ölçeriz Fibonacci Extensions'ta. O zaman ne yapıyoruz? Burada Fibonacci düzeltmesinde yükseliş için konuşuyorum. Düzeltmenin nerede biteceği belirlenir. Burada yükselişin nerede biteceği belirlenir. İkisi arasındaki farklardan bir tanesi, iki tanesi budur. Şimdi bir de üçüncü nokta var. O da şu. Fibonacci düzeltmesi düzeltme dalgasını ölçer. Fibonacci uzatması da ikinci itkisel dalgayı ölçer. Evet, buraya kadar mevzu net. Dolayısıyla biz bir yükselişin nerede düzeltmesinin biteceğini Fibonacci düzeltmesiyle, ikinci itkisel dalganın yükselişinin nerede yavaşlayacağını, nerede duracağını da Fibonacci uzatmasıyla ölçüyoruz. Bu konu net. Şimdi Euro dolardan bir örnek vereyim ve sonra birazcık da detaya inelim. Ben çizimleri kaldırıyorum. Şimdi şurada mesela bunların hepsi itkisel dalgadır bu arada. Göstereyim. İtkisel dalga ya da şöyle şununla çizeyim. İtkisel dalga, düzeltme dalgası. İtki, düzeltme, itki, düzeltme. Bu da itki ama yeni bir tepe yapamamış. Burada ikili bir tepe olmuş ve değişmiş. Şimdi burada da aşağı doğru düşüşte de hikaye değişmiş. Onu da çizelim. Burada itkisel dalga, düzeltme, itkisel dalga, düzeltme, itkisel dalga, düzeltme, itkisel dalga, düzeltme olmuş. Gördüğünüz gibi itkisel dalga hem bullish'te yani yükseliş tarafında hem de bearish'te yani düşüş tarafında mevcuttur. Şimdi bu örnekte biz yükselişten gidelim. Şuradan başlayan bir dalga var. Buraya A diyeceğiz.
A, burası da B olsun. Normalde B burası mı burası mı diye şaşırmamak gerekir. Çünkü burada iç dalgada yapı değişmemiş ve buradaki dip aşağı doğru kırılmamış. Dolayısıyla buradaki dalga B'dir. B, daha doğrusu B burasıdır. Şimdi şöyle yapalım. Buradan bir Fibonacci düzeltmesi seçiyorum. A'nın en dibine getiriyorum ve B'ye kadar çekiyorum. Gördüğünüz gibi hikaye bu. Bunu şimdi çift tıklayıp sağa doğru satırları genişlet, pardon sağa doğru genişlet dersek ortaya böyle tüm çizgilerin uzandığı bir bölge çıkıyor. A'dan B'ye düzeltme tam olarak %76'da durmuş. Bunu birazcık yaklaştıralım daha net gözükmesi için. <clears throat> Şöyle yapalım. Gördüğünüz gibi tam şu bölge bu yükselişin bittiği, daha doğrusu yükselişin düzeltmesinin bittiği, özür dilerim. Yükselişin düzeltmesinin bittiği bölge olmuş ve fiyat tekrar buradan yukarıya dönmüş. Şöyle yapalım. Şöyle gelmiş, düzelmiş ve tekrar yukarıya dönmüş. Burada bir ikili tepe mevcut. Yeni bir şey yok. Ama bu dalga yapısı buradan bozulmadan, yani fiyat tekrar aşağıya dönüp burada yeni bir dip yapmadan, bunun yeni bir dibi neresi? Şu önceki dibin aşağısıdır yeni dip. Yeni dip yapmadan bu itkisel dalga halen geçerlidir. O zaman bu itkisel dalga bozulmadan, yani buradaki swing fail olmadan yukarıya doğru nereye kadar gideceğini nasıl ölçüyorduk? O da Fibonacci extensions'la A, B, burası da C'yi de hatırlıyorsanız düzeltmeyle bulmuştuk %76'yı. C diyelim buraya da. O zaman bize 3 nokta lazımdı. Bu 3 nokta da belli. A, B itkisel dalga, B, C düzeltme dalgası. Buradan bir Fibonacci uzantısı seçiyorum. A'ya başlıyorum, tıklıyorum. B'ye tıklıyorum ve C'ye tekrar tıklıyorum. Dolayısıyla yukarıya doğru bu hareketin nereye kadar uzayabileceğini görmüş oluyoruz. %1.61, yani %161'lik bir, şu dalganın %161'lik bir yükseltisi var. O da tam da şuralarda <clears throat> durmuş ve ikili tepe yapıp tam da burada yeni bir dip yaparak aslında market yapısını değiştirmiş. Gördüğümüz gibi o zaman Fibonacci 161.8 uzantısı aynı zamanda ikili tepeye de denk gelmiş ve market yapısı da değişmiş. Ne demek market yapısı değişmesi? Yüksek tepe, yüksek dip, yüksek tepe, yüksek dip, yüksek tepe yapmış. Burada yeni bir yüksek tepe yapılamamış ve fiyat yeni bir düşük dip yapmış. Dolayısıyla Fibonacci hedefi hem fiyatın yukarıya doğru gitmesini engellemiş hem de ikili diple formasyon oluşturarak boyun çizgisi de kırarak yeni bir aşağıya dip oluşturmuş. Evet, Fibonacci Düzeltmesiyle Fibonacci Extensions'ın arasındaki fark bu. Ben nasıl kullanıyorum onu da söyleyeyim. Bu bir Fibonacci düzeltmesi. Ben tamamen sade ve çizgilerle kullanıyorum. Normalde inanılmaz renkli bir Fibonacci tool'u var aslında. Gökkuşağı gibi yeşili, mavisi, şuyu buyu vesaire. Standartta TradingView'da veya diğer data sağlayıcılarında böyle karışık geliyor. Ama ben bunu sadeleştirdim. Çift tıklayın. Ben sadece 38, 61 ve 76 kullanıyorum. Tabii 0 ve 1 itkisel dalganın başlangıcı ve bitişi olduğu için zaten zorunlu. Ben %38, %61 ve %76 kullanıyorum. %76 bazen bazı yerlerde %78 olarak da kullanılabiliyor. Ama benim tarzım günlükte çok fazla bir fark oluşturmuyor. Ben 76 kullanıyorum. Neden? Çünkü eskiden benim kullandığım MetaTrader'da ben Forex tabanlı olduğum için MetaTrader'la başlamıştım. Orada %76 idi aslında Fibonacci seviyesi. Çünkü %76,4 diğer tarafta aslında %23'lük bir tamamlama oranını sağlıyordu ve 76 geliyordu. Sonradan 78'e revize edildi ama benim tarzda çok bir fark yaratmıyor. Ben de her zaman %76,4 kullanıyorum. 78'de kullanılabilir. Şimdi böyle yaptık. Tamamen sade. Aradaki bu kılavuz çizgileri falan da kaldırdım ben. Normalde şöyle bir trend çizgisi var. Veya işte %23,6 var, %70,5 var. Veya işte aynı zamanda bunun 1.41'i, 2.41'i vesaire hepsi kullanılıyor. Ama bunların hepsi tamamen kafa karışıklığı. O yüzden ben sadece bu Fibonacci seviyelerini kullanıyorum. Özellikle benim için %61 ve %76 arasındaki bölge Fibo box olarak geçer. Ve fiyat eğer itkisel sağlam bir trend yaptıysa çoğunlukla bu Fibo box civarından yukarıya doğru döner. Yani %61,8 ile %76,40'lık düzeltme seviyesi benim için önemli seviyelerdir. Fibonacci uzatmasında ise yine ne yapıyorduk? 3 bölge vardı. A, B, pardon, ups, ne yaptım? Yanlış oldu. Fibonacci uzatmasında ise A, B ve C vardı burada. Ve biz de şöyle bir şey yapıyorduk. Bu dalgaları da yapalım. Yukarıya doğru bir yükseliş, buraya doğru bir düşüş, yukarıya doğru da nereye doğru gideceğinin göstergesi. Burada ne yapıyorduk? Bir Fibonacci Extensions tool'u alıp A'dan B'ye, B'den C'ye yapıyorduk. Burada da en çok kullandığım Fibonacci Extensions yani Fibonacci uzatma seviyeleri 1.27, 1.41, 1.61. Dolayısıyla ben eğer bu C düzeltme dalgasında yukarı yönlü bir poz aldıysam grafik üzerinde 1.27 civarlarını, 1.41 civarlarını ve de 1.61 civarlarını bir şekilde böyle işaretliyorum. Ve fiyat buralara gelip de tepki verirse, burası çok önemli. Buralara gelir gelmez satmıyorum. Buralara gelir de aşağı doğru döneceğim ben, buralarda zorlanıyorum derse bunu nasıl diyecek? Mum formasyonlarıyla. Burada bir evening star olabilir, bir shooting star olabilir, bir gravestone doji üzerine bir teyit mumu olabilir. Bu çeşitli çeşitli işte bearish engulfing'ler olabilir, bearish haramiler olabilir. Bunların hepsi bizim blogda hali hazırda var ve kitapta da var, benim kitabımda da var. Onları da almanızı öneririm. Dolayısıyla fiyat aşağı döndüğünde mesela buraya geldi. Önce yeşil bir mumla yavaşladı. Yani şöyle oldu. Sonra da kırmızı bir mumla aşağı doğru bir kötü sinyal verdi. Böyle bir şey oldu. Tam da %1,27'de. Hele ki buraya farklı teknik gerekçeler de geldiyse, mesela bir hareketli ortalama diyelim. Şöyle bir hareketli ortalamaya denk geldiyse veya burası aynı zamanda daha önceki bir dipse, pardon tepeyse, yani şunu da yeşil yapalım. Burası daha önce böyle bir şeyse ve buraya bir aslında bölge çizersek, hatta şöyle çizelim. Burası bir supply bölgesi ise, daha önceki bir bölgede satılmışsa, aynı buraya gelip tekrar aşağı doğru dönen bir mum varsa veya hareketli ortalamaya denk gelmişse veya trend tepesi ise, bir de böyle bir Fibonacci extensions engeli üzerine bir de böyle bir mum formasyonuysa o zaman satıp çıkıyorum. Ama bunlar yokken kafamda ya burası bir engeldir, ben en iyisi satıp çıkayım demiyorum. Çünkü bu bizim trend takipçisi disiplinimize terstir. Evet arkadaşlar, Fibonacci Retracement'la Fibonacci Extensions'ın farkı bu. Bir tanesi düzeltme dalgasını ölçerken diğeri düzeltme bittikten sonra fiyatın ikinci itkisel dalgasını ölçüyor. İkisi de mutlaka bilinmeli ve kullanılmalı. Siz kullanıyor musunuz? Kullanıyorsanız hangisini kullanıyorsunuz? Yorumlara yazın. Sorularınız varsa yine yorumlarda buluşalım. Tüm sorulara ben kendim bizzat cevap veriyorum. Elimden geldiğince size teknik analizi öğretmeye devam edeceğim. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Selamlar.